Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlayacağım. Serimin adı JavaScript dersleri. Bu seri boyunca JavaScript'i en baştan en sona bitirmeye çalışacağım. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Temennim bu yönde. Şimdi arkadaşlar, JavaScript web sitelerini daha dinamik hale getirmek için kullanılan bir dildir. Bir betimleme dilidir. HTML ve CSS ile birlikte kullanılır. Bir binayı HTML ve CSS olarak düşünürsek o asansörün hareket etmesini, zile bastığımız zaman ses çıkmasını JavaScript ile olarak düşünebiliriz. Şimdi yapacağım etkinliklerle, göstereceğim örneklerle daha da iyi anlamış olacaksınız. Hemen başlayalım. Şimdi bir HTML sayfası açıyoruz ve HTML dosyasını da aktif etmemiz gerekiyor bu JavaScript dosyasını. Ya da isterseniz aktif etmenize gerek yok. Direkt HTML sayfasında da script olarak script taglerinin arasına yazabilirsiniz kodlarınızı. Ya da harici bir dosya oluşturup onu burada aktif edebilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi. Gördüğünüz gibi burada app.js'yi aktif ettim. Pardon, app.js'yi aktif ettim. Şimdi app.js'yi istediğimi yazdırabilirim. İlk konumuz değişkenler. Değişkenler yazılım dillerinin olmazsa olmazıdır. Çünkü değerleri daha basit bir şekilde tutmamıza işe yarar. Mesela benim elimde merhaba diye bir şey var. Şimdi ben bunu daha sonra kullanmak istiyorum ve daha çok kullanmak istiyorum. Ben bunu her zaman böyle teker teker yazacak mıyım? Tabii ki de yanlış. Ben bunu değişken türlerine atarak sağlayacağım. Mesela merhaba. Bu değişkenimizin tuttuğu değer merhaba. Yani merhaba adlı değerimiz bunda tutuluyor şu an. Ve ben bunları kullanabiliyorum. Mesela console.log. Bu console.log ne işe yarıyor? Aynı Python'da gibi veya Java'daki gibi veya C++'daki gibi konsola bilgi yazdırmamıza yarıyor. Şimdi ben bu değişkeni, bunun değişkenin sonucunu görmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Buradan konsola geliyorum. Gördüğünüz gibi sağ tık yaptım. Denetle dedim. Konsol dedim. Buraya değişkenin anahtarını yazıyorum. Ve merhaba olarak karşımıza çıkıyor. Veya merhaba diyelim. Mesela hello world.
Gördüğünüz gibi hello world'u buraya yazdırdım. Ben buraya hello world yaz demedim. Değişkeni ama bu değişkeni yaz dedim ama değişkenin içinde hello world yazdığı için onu yazmış oldu. Veya bu değişkenlerimiz içinde sayı değerleri de tutabiliriz. Mesela 123 adlı sayı değerini tutuyorum ve değişkenimi atadım. Değişken dedim. Karşıma 123 geldi. Veya değişken diyelim bölü, mesela 123 kaça bölünür? 3'e bölünür gayet fevkalade şekilde. Gördüğünüz gibi 41 yazdı. Yani değişkenleri içindeki değer olarak düşünebiliriz. Direkt aynısı gibi kullanabilirsiniz. Bu değişken türleri derken değişken türlerimiz var. Az önceki kullandığım gibi bir var, bir const veya let. Bunların hepsi küresel değişkenler arkadaşlar. Ama hepsinin bazı farkları var. Mesela var değişkeni en çok kullanılan default değişkenlerdir. Mesela var merhaba dedik. Bunu yazdıralım. Gördüğünüz gibi undefined bir değer verdi. Çünkü karşısına bir veri vermedik. Mesela bir veri verelim. Merhaba dedik. Gördüğünüz gibi merhaba. Biz bu var değerini, var ana değişkenini daha sonra da değiştirebiliriz. Mesela burada merhaba olarak değer tutmuş. Ben burada diyorum ki merhaba eşittir hello. Kontrol istedim. Bakın burada hello'yu aldı. Bu varda en önemli olan en sondaki değerdir bizim için. Bakın burada merhabaya hello dedim. Burada iki kez var yazmaya gerek yok. İlk başta var yazınca diğerinde zaten variable olarak alacak. Diğer bir değişkenimiz ise const. Const değişkeni değişmeyen bir değerdir. Mesela const sabit dedim. Bu değişken mesela hep aynı kalan değişkenler için. Az önceki gibi 2-3 satırda değiştirilemez bir değer, değiştirilemez bir özelliğe sahiptir. Mesela const sabit pi mat. Ben bunu size göstereceğim. Bakın. Şimdi bu sabit bir değer değil mi pi değeri? Gördüğünüz gibi buraya pi değerini yazdırdım. Ama ben bu sabiti sonra değiştirmeye çalışsam direkt hata alacağım. Mesela hem bakın hata aldım. Çünkü const değeri sadece bir kez değer alır ve sürekli onu kullanmaya çalışır. Eğer ikinci defa müdahale etmeye çalışırsanız hata verir. Mesela const'u fonksiyonlarda da kullanabiliriz. Ben şu an örnek olması için gösteriyorum. İleride zaten anlatacağım. Şu an buralara takılmanıza hiç gerek yok. Mesela const sabit eşittir mat nokta pi. Ben burada const sabit tekrar açıyorum.
Ve buna da diyorum ki 12. Ve bunu yazdırıyorum. Console.log sabit. Ve burada fonksiyonumu çalıştırıyorum. Sizin şu an buralara takılmanıza hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar pardon, az önce küçük çaplı bir hata oldu. Şimdi burada name çalış dedim ve karşımıza 12 geldi. Çünkü fonksiyon ayrı bir evren gibi düşünebiliriz. Bu kodumuz farklı bir evren olsa bu fonksiyonumuz özerktir yani. Kendi, kendi içinde kimse ona karışamaz. Şimdi burada da const sabit var. Burada da const sabit var. Ben burada console.log sabiti yazdır dedim. Hangi sabiti yazdıracak? Bu sabiti mi, bu sabiti mi? Const için önemli olan fonksiyon içindekidir. Aynısı var için de geçerli, let için de geçerli. Let'i de şimdi anlatacağım. Yani const kısacası değişmeyen değerler için kullanılır. Mesela diğer bir değerimiz ise let. Let değişken değerler için kullanılır. Bu genelde fonksiyon yani bloklar içinde kullanılan bir değişken türüdür. Şimdi gösteriyorum. Let merhaba dedik ve karşısına hi dedik. Şimdi ben bunu yine yazdırabilirim aynı şekilde. Gördüğünüz gibi hi'yi yazdırdım. Sonra bunu değiştirebilirim. Merhaba eşittir zs dedim. Gördüğünüz gibi sonradan da değiştirebilen bir özelliği sahip. Ama bunun en keskin noktalarından biri fonksiyonlar içinde kullanılması. Mesela fonksiyon named olsun, yine adı D olsun ve paramı boş geçsin. Mesela D'yi çalıştıralım. Şu an hiçbir şey vermedi karşımıza. Şimdi ben burada ne yaptım arkadaşlar? Merhabayı önceden tanımladım. Biz az önce ne demiştik? Fonksiyon kendisi için özeldir. Ama burada merhabayı burada olmasına rağmen burada bile yazdırabildi. Gerçekten let'in ana farklarından biri bu ve sürekli değişen bir özelliğe sahiptir. Yani arkadaşlar kısacası değişkenler bizim veri tutmamızda işe yarar ve kod tekrarından kaçınmamız için tasarlanmış yapılardır. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayınız.